Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemi değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Almeida cephesinde flash bir gelişme var arkadaşlar. Bu gelişmeyi şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Trabzonspor takımımızın e, resmi sayfasından bir paylaşım geldi. Bilmiyorum yorumlarınız nasıl olacak ama benim çok hoşuma gitmedi. Onu bir yorumlayacağım. Trabzonspor takımımız Onay transferinde vitesini yükseltti. Jones Bravil bir köşede, Emre Mor bir diğer tarafta. E, gene E, Kamada gene görüşülen isimlerin başında geliyor. Çok önemli detaylarımız var. Benjamin Bukari ile alakalı bugün bir haber çıktı. Trabzonspor takımımızın stoperi Batagov'la alakalı bir teklif geldi ve bu teklifi Trabzonspor takımımız direkt reddetti. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi istiyorum ve bizi de takip edin arkadaşlar. doksan altı bin dokuz yüzü geçtik, doksan yedi bine doğru gidiyoruz. Üyeler için bir üyelere özel videoyu paylaştım. Forma çekilişimiz başladı. Oraya yapacağınız yorumlar bizim için değerli. O yorumlar üzerinden yapacağız. Kazanan da yarın açıklayacağız. Üyeler özel videom var. Yukarıda takip edin lütfen. Bunu hatırlatmak istiyorum çünkü e, sonra merak eden arkadaşlarımız olacaktır. Şimdi arkadaşlar, Trabzonspor takımımızın kulübü, kulübümüzden bir açıklama geldi. Bir bunu değinelim. Almeida'da gerçekten flash bir gelişme var. Son dakika gelişmesi. Orada biliyorsunuz oyuncu antrenmanlara katılmıyordu, takım otobüsüne binmiyordu. İşler çok kötüyken bir hamle geldi orada. Şimdi e, Trabzonspor takımımız e, şöyle bir durumumuz var. E, açıklamada bulundu. Şimdi hep birlikte Trabzonspor'un geleceğine imza atma vakti, görselde kaç yazsın diyerek Zargo Tanay yetmiş altı e, Nevzat Başkan'ın adını etiketleyerek elini cebine at T S Blok Kart diye böyle bir paylaşımda bulundu. Trabzonspor takımımız resmi sitesinden yaptı bu paylaşımı. Açık ve net söylemem gerekirse ben e, çok e, hoş bulmadım. E, keşke bunu özelden konuşulup yapılsaydı. Zaten e, payla- buna katılanların isimlerini yayınlamalarıyla beraber o etkileşim olabilirdi ama kulübümüzün böyle bir paylaşım yapması benim çok hoşuma gitmedi. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama böyle bir paylaşımı keşke görmeseydim dedim gördüğümde. Romulo transferi gerçekleşiyor. Leipzig takımına gidiyor. Ve Romulo ile alakalı şöyle bir durumumuz var. Ee, biz çok istedik biliyorsunuz oyuncu. Müthiş bir paraya Göztepe takımı sattı. yirmi artı beş milyon euroya oyuncuyu Leipzig takımına gönderiyorlar haberi var. yirmi milyon euro bonservis, beş milyon euro bonus. Adamlar gerçekten dediği fiyata sattı. Biz gittiğimizde yirmi milyon eurodan aşağı olmaz demişlerdi. Adamlar yirmi artı beş milyon euroyu Leipzig'e verecek gibi bir görüntü var. Burada da Romulo transferi müthiş bir başarı. Bu da başarı öyküsü ama adamlar yirmi artı beşe Romulo'yu santroforu satıyorlar. İyi bir golcüyü satıyorlar. Sen Batagov'u daha pahalıya satarsın. Batagov, hatta bir tane arkadaşımızın çok güzel bir yorum var. Abi demiş, Batagov'u satarlarsa bunlar borcu kapatırlar ama Ülke olarak da cari açığı bile kapattıracak bu Batagov bize demiş. Müthiş bir yorum olmuş. Gerçekten çok yaratıcısın. Güzel bir yorumdu bana göre. Batagov'un böyle bir durum var ki son dönemlerde ben gene söylüyorum, bana çok soru soruluyor. Egemen mi Batagov mu? Hani sol ayaklı stoper olduğu için kıyaslamalar yapılıyor. Egemen abi ile Batagov ben kıyaslamıyorum arkadaşlar. Ben çünkü Egemen abinin çok çok üstünde üstte bir stoper olduğunu düşündüğüm için Batagov da iyi. Belki Egemen abi geçer ama Egemen abinin klasına daha gelmesi için zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum. Burada Romulo'da böyle bir durum oldu. Daha önce gündemimizde olan Maksimovic vardı, hatırlıyorsunuzdur. Gene Hırvat oyuncuydu. Maksimovic de El e, Şabab El e, Ahli takımına da beş milyon euroya transfer oluyor. Maksimovic Trabzonspor takımımızın gündemindeydi. İlgilendiğimiz bir oyuncuydu ve beş milyon euroya e, Şabab El Ahliye takımına geçti arkadaşlar. Şimdi e, bir isim var gündemde deniliyor. Thomas Suslov. Bunu daha önce konuştuk. Bugün oyuncunun adı geldi. Bu oyuncu Trabzonspor takımımızın gündemindeydi ama gündemden sonradan çıktı. Bugün yurt dışında bir haber yapıldı. Verona'da oynuyor oyuncu. on numara pozisyonda oynuyor. Thomas Suslov. Yaşı yirmi üç. Gündemdeydi. Konuşulmadı. Daha sonra bir durdu ve tekrardan bugün gündeme geldi. Yurt dışı kaynaklı haber sitesi oyuncuyla Trabzonspor takımının ilgilendiğini yazdı. Thomas Suslov. Bu ismi de sizinle beraber gene şöyle bir gösterelim. Yurt dışında bu oyuncu adı geldi ve bunu daha önce de konuşmuştuk. Bu bir sürpriz on numara. Hani böyle anlık gelince birden diyoruz ki bu iş olur mu acaba? Anlık transferleri genelde kulübümüzün bitirdiğini görüyoruz. Şu an piyasa değeri güncel altı milyon euro. Oyuncu sekiz numara ve on numara pozisyonunda oynuyor. Ve gene gündemimize geldi Thomas Suslov. Oyuncunun baktığımızda kariyerinde iki yüz on üç tane maç, yirmi iki gol, yirmi bir tane asist yaptığını görüyoruz. Bakalım oyuncuyla alakalı bir girişim olur mu olmaz mı ama Trabzonspor takımımız Thomas Suslov'la da ilgileniyor haberleri var. Bu sizinle beraber paylaşmak istedim. Bizim gündemimizde zaten olan haberleri yorumladığımız her zaman söylüyoruz. Gene burada böyle bir durumumuz oldu. Şimdi gelelim asıl babaya, Almeida konusuna. Oyuncu neredeyse dört beş gündür takımla çalışmıyor. Teknik direktör açıklama yaptı. Bilmiyorum dedi sağlık durumuyla alakalı ne durumda. Kulüp tarafından herhangi bir açıklama net bir şekilde yapılmadı hala sorulduğunda. Gazeteciler sorduğunda tam net anlaşılır bir durum yok dediler. Hazırlık maçlarında oynamadı. Takım otobüsüne binmedi. Kadro dışı kaldı. Yerine iki tane oyuncu alındı. Tamamen kaos bir ortam içerisindeydi Almeida. Bugün antrenmana katılmış. Dün e, oradaki muhabirlerin yapmış olduğu haberlerde transferin tıkandığını ve durduğunu, iptalle yakın bir pozisyon aldığını söylemişlerdi. Bugün Almeida antrenmana katılmış arkadaşlar. Bu da sıcak bir bilgi, önemli bir gelişme. Gene Serdar kardeşimiz sağ olsun bunu bizimle paylaştı. E, Almeida'nın Trabzon, e, Trabzonspor takımımıza <clears throat> pardon transferi ne aşamaya gelir önümüzdeki günlerde göreceğiz ama <clears throat> Kusura bakmayın, kulağınızı sağır etmek istemiyorum ama gıcık geldi. Ama burada da böyle bir durumun olduğunu sıcak bir gelişme olarak sizinle beraber paylaşmak istiyorum. Almeida antrenmana katılmış arkadaşlar. Bu tabii ki de bizim için kötü bir haber. Almeida transferinde flash bir gelişmedir. Oyuncunun tekrardan takıma sokulması, burada transfer durdu dendi. Demek ki gel kardeşim o zaman dediler. Ya bizim blörfümüzü gördüler. Tamam öyle mi kardeşim? Benim için hiç önemli değil. Ben bu oyuncu kadromda tutarım. Zaten üç yüz bin euro veriyorum der adam. <laughs> Adam zaten para vermiyorum abi der. Benim için problem değil. Gelsin takılsın. Oynayan oyuncum alternatif olur. Kulübeden sonra sokarım diye düşünmüş olabilirler ve Almeida'da tekrardan böyle bir durum söz konusu oldu. Ounahi transferi de bir hızlanma var. Bakın rakiplerimiz de var. Ounahi için Trabzonspor takımımız hamle üstüne hamle yapıyor. Yeni bir sözleşme teklifinde bulunacak. Bugün sabahki videomda söylemiştim. Bugün bizim e, ulusal ve yerel medyamıza şöyle bir haber çıktı. Panathinaikos oyuncunun kulübüne Marsilya yedi buçuk milyon euro satın alma teklifinde bulundu. Bu teklifin ayrıca bonuslar ve yüzde on beşlik bir sonraki satıştan pay maddesi de içerdiği belirtildi deniliyor. yedi buçuk milyon euroyu ben sekiz milyon euro olarak söylemiştim sizlere. altı, altı artı iki miydi tam hatırlayamıyorum şimdi. sekiz milyon euro gibi bir rakamdı. Bonuslarla beraber yok sekiz artı iki herhalde. on milyon euroya denk geliyordu. Ee, bakayım ben teyit edeyim sabahki verdiğim bilgiyi sizlere. Ee, oyuncuya verilen e, Ounahi için altı buçuk milyon euro bonservis, üç milyon euro da e, sonraki satıştan e, sonraki altı milyon euro bonservis, üç milyon euro bonus, yüzde onda bir satın alma opsiyonu koymuşlar. Bizim yerel medyamızın yaptığına, ulusalın yaptığına daha doğrusu baktığımızda oyuncuya yapılan sözleşmeye yedi buçuk milyon euro artı bonuslar yüzde on beşlik pay olarak yapmışlar. Ounahi'de ciddi adımlar atılıyor. Kulübümüz de tekliflerini sunuyor. Kulübümüz kiralamak da gitti, reddedi. Satın alma opsiyonunu konuştuk. Gene reddedi. Bunlar peşin istiyorlar. Ounahi transferine gideceksin. Parayı masaya vuracaksın, alacaksın. Burada böyle bir beklenti var arkadaşlar. Ounahi transferinde de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kulübümüz resmi temaslarını yaptı. Görüşmeler devam ediyor ama buradaki e, tabii ki de rakibimiz Yunan takımı. Yunan takımı da çok istekli. Ounahi transferi Almeida ikisini yan yana koyduğumuzda gözü kapalı cımbızla seçer Ounahi'yi alırız hemen. Direkt tak hemen cımbıza bile gerek yok. Bodozlama dal al abi Ounahi'yi alabiliyorsan. Ama maliyeti çok yüksek. Burada da Yunan takımının girmesi bizim işimizi biraz da zora sokacak tabii ki de. Arkadaşlar her oyuncuya talip var. Jones Brown'e talip olmayacak mı? Olacak. Diye başka oyuncu bizim şimdi Almeida, Porto'lar, Benfica'lar dendi. Talip alamayacak mısın? Alabilirsin. Burası Trabzonspor takımı. Biraz fazla para vereceksin. Şu an şu an Jones Brown'in en son Temmuz ayında ayrıldığını açıkladı oyuncu. Şu an Ağustos'un on ikisindeyiz. İstediği teklifleri alamadı. İngiltere'de olsun, başka ülkelerde olsun isteyenler var dendi ama oyuncu üç üç buçuk milyon euroluk bir maaş beklentisi vardı. Bu rakamlar vermeleri için yedi sekiz milyon eurolara çıkması lazım. Bu paraları Türkiye'den başka bir yerde bulma şansı çok zor. Jones Brown'in konusunda da kulübümüz burada görüşmelerine başladı. Olup olmayacağını göreceğiz ama bu teyitli bir bilgi. Kesinlikle Jones Brown'in tekrardan gündeme geldi. Burada da Jones Brown'le sıcak görüşmelerimiz devam ediyor. Bunu hatırlatalım. Bakın bunu hatırlatalım. Ben sizlere bir şey söylüyorsam bunun üst arkası önü yok arkadaşlar.
Kamada'yı söylediğimizde de bunu gördünüz. Diğer oyuncuları söylediğimizde de bunu gördünüz. Bakın bugün Emre Mor Trabzonspor takımımıza okey dedi diye birçok yerde haberleri çıktı. Bunu da söylemiştik. Ne dedim sizlere? Emre Mor takımımıza okeyledi. Hatta Fenerbahçe işi biter bitmez kulübümüzde o iş bitecek gibi gözüküyor. Anlaşma cepte gözüküyor. Tabii Fatih Tekke'de şöyle bir şey duyuyorum. Acabaları var deniliyor Fatih Tekke'nin Emre Mor konusunda. Bunu da önümüzdeki saatlerde, günlerde, dakikalarda, aylarda mı, yıllarda mı artık bilemem ama göreceğiz artık arkadaşlar. Trabzonspor takımımız bakın Gökhan Saz'da ben Trabzonspor'la görüştüm. Oyuncu e, gitmek istiyorum dedi. Benimle temas kurdular dedi. Olmadı. Görkem altmış birleri paylaştığı bir ortam vardı. Olmadı. Yani Emre Mor'da da böyle bir gelişme var. Emre Mor konusunda da Trabzonspor takımımız net bir şekilde oyuncuyla görüştüğünde oyuncu, özellikle oyuncu tarafından bu geldiği için menajeri tarafından bizim biraz elimiz güçlü. Oyuncu tarafından evet ben sözleşme, evet ben Trabzonspor'da oynarım düşüncesi gelince oradan bu iş böyle bir doğdu. Birden hocaya sunuldu. Burada hocanın cevabı da çok önemli. Fenerbahçe durumunda bir sessizlik var ama maçın devre arasında aldığımız bu bilgiyi de sizinle paylaştık. Bugün birkaç yerde ve özellikle bir tane de yerel medyamız burada Emre Mor'un gelmek istediğini ve Fenerbahçe'den çıktığı dakika tamamlanacağını yazmışlar. Bunu üç dört gündür söylüyorum. Bu konuyu da bir tarafa koyuyorum. Batagov konusunda Nottingham Forest çok ciddi istekleri var. Oyuncu direkt kapımız çalındı. Oyuncuyu istediler. Doğrudan istediler. Kulübümüz biz bu oyuncuyu vermiyoruz bu paraları dediler. yirmi milyon euro üzerinde rakamlar konuşuluyor. Burada da Nottingham Forest takımının böyle bir durumu oldu. Bunu da e, sizinle beraber paylaşalım. E, Batagov teklifi reddedildi. Zubkov satılabilir deniliyor. Bu biraz değişik bir düşünce olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ciddi bir rakam verilirse biz Zubkov'dan on milyon eurodan aşağı bir rakam istemiyoruz. Eğer on milyon eurolarda verilirse üzerinde rakamlar Zubkov satılabilir düşüncesi var deniliyor. Visca gitsin abi, Nwakaeme gitsin. Neyin Zubkov? Ben olsam Zubkov'u hayatta göndermem bu sezonda. Yerini adam alamazlar. Alma şansları yok. Yapamazlar. Bu transfer politikasında yapamazlar bu saatten sonra. Ben bunu görüyorum. Net bir şekilde de görüyorum. Bu kadrodan adam almadan da adam göndermem. Mendy'miş, Şam'mış göndermem. Stoper göndermem. Kimseyi göndermem. Bu yönetimin adam alma işi çok zor. Gerçekten çok zor. Biten adamı bile bitiremediğimiz bir hal aldı. Şimdi Saint-Étienne Trabzonspor takımımızın üç milyon euro bonservis önerdiğini yazmışlar. Oyuncuya P A O K, P A O K takımı istiyor, Girona istiyor haberleri var ama kulübümüzün oyuncu için üç milyon euro bir teklif sunduğu, en son üç milyon euro verdiği söyleniliyor. Hani dört beş milyon eurolar konuşuluyordu ya. Burada Benjamin Boucard'da üç milyon eurolar konuşulan bir duruma dönüldü. Şu anki görüntü bu şekilde. Almeida'da böyle bir sıcak takımla antrenmanlara başladı. Bu tabii ki de işin seyrini farklı yerlere çekebilir. Thomas Suslov'un adı tekrardan gündeme geldi. Bakalım orada bir hızlanma olacak mı? Gene burada Trabzonspor takımımız görüyorsunuz arkadaşlar. Çarşı karışık. Transferlerde her an ters köşeler gelebilir. İsimler geliyor, gidiyor, dönüyor. Bir yerde tekrardan dönülüyor. Ben burada Jones Bravil, Kamada isimleri üzerinde yoğunlaşıldığını görüyorum. Emre Mor yerli hamlesi olarak görüyor. Gökhan Sazlar transferin son gününe kadar kenarda bekletilecek. Alternatif yok. Pina'nın alternatifi yok. Mustafa solda oynuyor.
Arif var. Tamam, oyuna Arif'i sokarsın ama ne kadar olur orası tartışılır. Burada da böyle gelişmelerimiz var. Öncelikle videomuzu beğenin arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatalım. İnşallah sizlere doğru bilgileri en iyi şekilde veriyorum. E, teyitli bilgilerle geliyoruz. Biz e, on numaraları olsun, sekiz numaraları olsun, stoper konularında olsun. Bakın her zaman en doğruları vermeye çalışıyoruz da verdiğimiz için de buradaki kanalın sayısının da ne kadar hızlı arttığını, ne kadar iyi bir ivme kazandığımızı gördüğümüzü, gördüğüm için de seviniyorum. Sizlerden gelen mesajlar için de teşekkür ediyoruz gene bir kez daha. Gene en doğru, en net Trabzonspor takımımızın kanalından sizlere selamlar, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.